Merhaba sevgili çocuklar. Sizler için toplama ve çıkarma işlemini bir videoda birleştirdim. Şimdi izleyelim. Merhaba çocuklar. Bugün birlikte toplama işlemini öğreneceğiz. Toplama işlemine geçmeden önce videolarıma destek olduğunuz için, yorumlar yazdığınız için teşekkür ediyorum. Toplama hiç bu kadar kolay olmamıştı. Haydi başlayalım. Bugün anlatacağım toplama işlemini birinci sınıfta kullanıyoruz. Artma, ekleme gibi sözcükleri duyarsak ne yapıyoruz çocuklar? Toplama işlemi yapıyoruz. Şimdi ben size onları animasyonlarla anlatarak çok eğlenceli bir hale getirdim. Bakınız, 3 tane kalem görüyor musunuz? Bu 3 kalemin yanına anneniz size 2 kalem daha verirse kalem sayımız artar mı, azalır mı? Tabii ki de artar. 3 kalemin yanına 2 kalem gelirse kalem sayım artar. Kaç tane olur? İşte onu birlikte bulacağız. 3 kalem yukarıda, 2 kalem işi aşağıda. Şimdi 3 kalemle 2 kalemi ne yapıyoruz çocuklar? Tabii ki de topluyoruz. 3 kalem, 2 kalem daha. Bakın bunu nasıl yapıyoruz? 3 kalemi cebimize koyuyoruz. 2 kalemi ise üstüne sayıyoruz. 3 cebimizde, 2 ise 3, üstüne sayıyoruz. 4 ve 5. Üstüne saymayı unutmuyoruz. 3 kalem, 2 kalem daha 5 kalem eder çocuklar. Sevgili çocuklar, toplamayı kolay yapmak için mutlaka ileriye doğru saymakta zorlanmamanız gerekiyor. Sizler için önceden hazırladığım sayılar videosunu izleyerek pekiştireç yapabilirsiniz. Böylece çok daha iyi anlarsınız. Şimdi örneğimiz gelsin. Annemiz bizi markete gönderdi. Çocuğum, bana 4 tane ekmek al dedi. 4 tane ekmek almaya giderken arkamdan dedi ki, aa dur, 4 ekmek yetmez. Sen 2 tane daha ekmek al. Yani hem 4 ekmek al hem 2 ekmek al. Nasıl olacak bu iş? Marketten sadece 4 ekmek mi alacağız? Hayır. Sadece 2 ekmek mi alacağız? Hayır. Ne yapacağız? Hem 4 ekmek hem de 2 ekmek alacağız. Hadi görselimize bakalım. 4 ekmek, 2 ekmek daha. Çocuklar, eklediğim için toplama yapıyorum. Toplama yaparken de mutlaka üstüne sayıyorum. 4 ekmek cebimde. Üstüne kaç ekmek sayacağım? 2, 4, 5, 6. Aferin çocuklar. 4 ekmek, 2 ekmek daha, 6 ekmek. Haydi ekmekleri alın, eve doğru gidin.
Gördünüz mü? Ne kadar da kolay. Sevgili veliler, siz de evde günlük hayattan çocuklara örnekler verebilirsiniz. Ben sizler için iki örnek daha hazırladım. İlk örneğimiz gelsin. Bir arkadaşımızla birlikte oyun oynuyoruz. Oyuncak sepetini yere boşalttık. Bir sürü araba var. 5 tane arabayı arkadaşımız aldı. 3 tane arabayı biz aldık. Şimdi bu arabaları nereye koyacağız? Hepsini sepete koyacağız. Sepete koyunca araba sayımız artar mı, azalır mı? Tabii ki de artar çocuklar. 5 arabayla 3 arabayı birlikte bir sepete koyarsam tabii ki sayıları artar. Biz 5 araba topladık, bakınız. Arkadaşımız da 3 araba topladı. Şimdi bu arabaları birleştiriyoruz. 5 arabanın üstüne 3 arabayı ekliyoruz. Eklediğimizde sonuç kaç çıkacak? Haydi beraber toplayalım. 5 araba cebimizde, 3 arabayı üstüne sayıyorum. 5 cebimizde, unutmayalım. 5'e vuralım isterseniz. 5. 5'ten sonra kaç gelir? 6. Sonra 7. Sonra ise 8. 5'in üstüne 3 araba daha eklersem 8 araba olur. Bakınız sonucumuz 8. Şimdi sıra son örneğimizde. Bu konuyu artık çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Çocuklar, geçen gün babam eve gelirken bana hediye olarak akvaryumda balıklar getirmiş. Tam 8 taneydi akvaryumdaki balıklar. O kadar tatlılardı ki. Ama annem dedi ki keşke 8 tane olmasaydı da birazcık daha fazla olsaydı. Babam durur mu? Gitmiş hemen balıkçıya, 2 tane daha balık almış. Eve getirdi. 8 balığın yanına yeni gelen o 2 balığı da koyduk. Akvaryumumuzda bir şenlik, bir güzellik. Balıkların sayısı kaç oldu çocuklar? İşte onu hep birlikte bulacağız. İlk önce babam kaç balık getirmişti eve? 8 balık. Daha sonra kaç balık getirdi yanına? 2 balık. 8 balığın yanına 2 balık gelirse sayımda bir artma mı olur yoksa azalma mı olur? Tabii ki de artma olur. 8 balık, 2 balık daha. Kaç balık eder? Şimdi buluyoruz. 8 neredeydi? 8 cebimizdeydi. 8'i koyduk cebimize. Üstüne 2 sayıyoruz. Parmağımla 2'yi gösteriyorum. 8'den sonra 9, 9'dan sonra 10. Toplam kaç balık oldu? 10 balık oldu. Harikasınız çocuklar. 10 balığı yazalım.
Çocuklar, bugünkü toplama işleminde harikaydınız. Eğer anladığınızı düşünüyorsanız sizler için 3 tane soru hazırladım. Şimdi onları yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman yorumlara lütfen cevapları yazın. Ben de sizlere dönüş yapayım. Evet, sorularımız gelsin. 3, 3 daha kaç eder? 5, 1 daha kaç eder? 6, 2 daha kaç eder? Sevgili çocuklar, toplama yaparken üstüne saymayı unutmuyoruz. İlk rakamımızı cebimize atıyoruz. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Toplama işlemi bugünlük bu kadar. Çıkarma işlemini merak ediyorsanız lütfen videomu izleyin. Bugün 1. sınıflarla Sade Öğretmen'de çıkarma işlemini öğreniyoruz. O kadar kolay anlattım ki hepiniz çok çabuk anlayacaksınız. Örneklerimizin gelmesi için sabırsızlanıyorum. Şimdi başlayalım. Çocuklar, bugün eve geldiğimde mutfakta tabağın içinde tam 5 tane şeker vardı. Canım o kadar çekti ki. Annem de kızıyor çok şeker yememe ama 2 tanesini hemen oracıkta yedim. Aa, tabaktaki şekerler ne oldu ki acaba? 5 şeker vardı. Şimdi 5'ten az şeker var. Eğer bir şeyler eksiliyorsa, sayısında düşüş oluyorsa işte orada ne işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemi yapıyoruz. 5 şekerim vardı tabakta. 2 tanesini ben yedim. Ne oldu? Şekerlerimin sayısı azaldı. Azalınca ne yapıyoruz? Çıkarma işlemi. Şu gördüğünüz işlem çıkarma işlemi. Eksi işareti de çıkarma işleminin işareti. 5'ten 2 çıkarsa kaç kalır? Çocuklar, bu çıkarma işleminde ve bütün çıkarma işlemlerinde ne yapıyorum? Geriye doğru sayıyorum. Şimdi sizlerle 5'ten geriye sayacağız. Kaç parmak sayacağız? 2 parmak sayacağız. Haydi 5'i yine cebimize koyalım. 5 nerede? Sade öğretmen size öğretmişti. 5 cebimizde. Şimdi 5'ten geriye 2 parmak sayıyoruz. 5'e vuralım. 5, 4, 3. Geriye saydığım zaman 2 parmak. Geriye kaç kaldı? Tabii ki de 3 kaldı. 5 şekerden ikisini yersem geriye 3 şekerim kalır. Sayın veliler, siz de evde çocuğunuzla birlikte bol bol pratik yapın. 20'den geriye doğru bol bol saydırın. Şimdi yeni örneğimize geçiyoruz.
Çocuklar, okula gittiğimde kalem kutumda 4 tane kalem vardı. 4 kalemim, çok sevdiğim kalemlerden eve döndüğümde bir tanesinin olmadığını fark ettim. Sanırım okulda ne yapmış olabilirim? Kaybetmiş olabilirim. Ah benim bu dikkatsizliğim. Şimdi kalemlerimin sayısı arttı mı, azaldı mı ona bakalım. O zaman şeklimiz gelsin. 4 kalemden bir kalem kaybolursa geriye kaç kalem kalır? Çocuklar, bir şey kaybolduysa sayısı eksilir mi yoksa artar mı? Tabii ki eksilir. Benim 4 kalemimden bir tanesi kayboldu. O zaman ne yapıyorum? 4'ten geriye bir parmak sayıyorum. 4'ü cebimize koyuyoruz ve bir parmak sayıyoruz. 4, bir tane geriye saydım. 3. Geriye kaç kaldı 4'ten 1 çıkınca? 3 kaldı. Aferin çocuklar. İşte bu kadar basit. Bu aralar havalar çok güzel değil mi çocuklar? Ben de ailemle birlikte hafta sonu pikniğe gittim. Piknikte gezerken yeşillik bir alanda çok güzel bir ağaç gördüm. Bu ağaç ne ağacı biliyor musunuz? Bu ağaç elma ağacı. Elma ağacına baktığımda tam 9 tane elma saydım. O kadar güzellerdi ki. Sonra bir rüzgar çıktı. O kadar esti ki esti esti ağaçtaki 5 elmayı yere düşürdü. Ağaçta kaç elma kaldı çocuklar? Bu soru size biraz zor gelmiş olabilir. Hayal gücünüzü çalıştırırsanız hiç de zor değil. İsterseniz bakalım. 9 elma, 5 elması yere düştü. Geriye kaç elma kaldı? 9 elmayı ne yapıyorduk çocuklar? Cebimize koyuyorduk. 9 elma cebimde. Rüzgar 5 elmayı yere düşürdü. 5 elmayı gösteriyorum ve geriye doğru saymaya başlıyorum. 9, 8, 7, 6, 5, 4. İşte bu kadar basit. Siz de geriye doğru sayarak geriye kalan elmaları bulabilirsiniz. Kaç elma kalmış? 4 elma kalmış. Aferin çocuklar. 4 elmayı buldunuz. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemi hiç de düşündüğünüz kadar zor değil. Geriye doğru mutlaka bol bol sayıyoruz. 20'den geriye, 10'dan geriye. Böylece çıkarma işlemini çok kolay yapıyoruz. Şimdi sizlere çok güzel bir örneğim var. Çocuklar, telde tam 7 tane kuş vardı. Kuşlar o kadar güzel duruyordu ki telde. Hepsi güzel güzel sohbet ediyorlardı. Cik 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 cik, cik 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 cik. Daha sonra yüksek gürültülü bir ses geldi. Kuşlar da korktu tabii. 7 kuştan 3 kuş uçarak orayı terk etti. Telde kaç kuş kaldı? Haydi bu soruyu hep birlikte yapalım. Nasıl yapacağımızı artık biliyorsunuz. Ne yazıyoruz? 7 kuş. Kaç tane kuş uçmuştu?
3 kuş, 7 kuş teldeydi, 3 kuş uçtu. Teldeki kuş sayısını buluyoruz. Kuşlar ne oldu? Azaldı. 7 kuştan 3 kuşu çıkarıyoruz. 7 cebimizde, 3 tane geriye sayıyoruz. 6, 5, 4. 7'den 3 çıkınca kaç kalır? Tabii ki de 4 kalır. 4 tane kuş telde kalmış. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemi işte bu kadar basit. Her zaman büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. Diğer bir önemli husus da cepteki sayıyı unutmuyoruz. Mutlaka nasıl sayıyoruz? Geriye doğru sayıyoruz. Bunları evde bol bol tekrar ederseniz hiçbir soruya yanlış cevap vermezsiniz. Sizler için 3 tane çıkarma işlemi hazırladım. Bunları çok hızlı çözeceğinize inanıyorum. O zaman işlemlerimiz gelsin. 8 eksi 3 acaba kaç eder? 7 eksi 5 acaba kaç eder? 4 eksi 4 acaba kaç eder? Çocuklar, aynı sayıdan aynı sayı çıkarsa mutlaka 0 kalır. Bunu da sakın unutmayın. Sevgili veliler ve sevgili çocuklar, sizler de Sade Öğretmen'in yepyeni ders videolarını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sade Öğretmen'de dersler devam edecek.